Geliyorum.
Tek attı.
Ya ben sana söyleyeyim, iki tane net adam var burada.
Şu an görünmüyor kimse.
Tamam.
Ya aç bak şimdi nasıl çıkıyorlar. <laughs> İzle bak.
Orospu çocuğu. Ya sikerim kalkan malkan yalan ya.
Gördün mü?
Abi, abi kimse yoktu ya. Görmedim adamı.
Solda solda lavuk, solda sıktı direkt. Geri kaçmış.
Bak şu sağdaki kapıyı açıp rushlıyorlar. Biri orayı kessin.
Karşıda karşıda.
Diyorum ben.
Oy. Gel. Evet. Karşımızda. Çok güzel.
Ananı sikeyim.
Adam her yerde, her yerde.
Ay.
Geri çekil, geri çekil.
<laughs> Evet, fark ettim amına koyayım.
Geri çekil. Geri çekil, geri çekil.
<laughs> Çok iyi.
Tamam, teslim oldu, teslim oldu.
Burada üç tane adam var.
Gökhan abi beni raporlar mısın abi ya?
Raporlayayım da üç tane adam var şu an önümde.
Abi yardım. Her yerim kıpkırmızı, yardım edin. Allah rızası için herkes bana bakıyor.
<laughs> Allah kahretsin.
Allah. Allah rızası için. <laughs>
<laughs> Ulan çok eğleniyorum şu an, şunu izle.
Beyler
Abi yardım edin ne olur.
üçünü de indirdim burada.
Abi yardım edin.
Dördüncü. Dördüncüyü de indirdim.
<laughs>
Allah'ım çok iyi lan. Olaya bak. Kafayı yedim burada böyle. <laughs>
Mermim kalmadı.
Sağ taraf.
Mermim kalmadı, ne olur yardım edin.
Oğlum gelin de size oynamayı öğreteyim. Dört tane adam aldım amına koyayım burada.
Oo.
Abi.
Ben de bayağı bir adam aldım da sivil de vurmuş olabilirim abi.
Abi siz ay.
Abi. <laughs>
Aa, sivil vurmuşum bir tane pardon.
Of.
Ya hala sivil diyorlar.
Fatih abi izlemeniz lazım var ya. <laughs> Bir yandan amına koyayım.
Oh.
Fatih üçünü de vurdum, rahat ol oğlum. Bak yanında geziyorum.
Neredesin? Göremiyorum seni. Kalkanlıyım ben, kalkanlı. Ha, eyvallah.
<laughs> İndir kalkın artık, adam kalmadı etrafında.
Ah, abi elim ayağım titredi.
<laughs> Yardım edin yardım edin diye bari işaret ediyor.
<laughs>
Oo. Amına koyayım ya. Biliyordum böyle olacağını.
Beni de yardı.
Üst kattaydı.
Abi o üst katta, evet tam orada baktığın yerde yukarıda.
Öldü mü acaba? Vurdum ben onu ama.
Bilmiyorum, ben de taradım o tarafı. Kayıtı alıyorum.